Kur'an'ın nazarı Allah'ın nazarıdır. Yani Allah'ın nazarında, Allah'ın katında en kıymetli amelimiz imandır abiler. En hayırlı amelimiz imandır bak. İmandan daha büyük bir amel, daha büyük bir devlet, daha büyük bir servet yoktur. Üstadımız der, iman, hidayet ruhun cennetidir. Ruhun cenneti iman ve hidayettir. Bu yoksa ruh cehennemi bir azabın içindedir. En büyük nimeti imandır. Allah bir kulunu severse eğer malından mülkünden anlamayız, kafire de veriyor, mümine de veriyor. Yakışıklılığından anlamayız bak, ikisine de veriyor. Peki Allah bir kulunu severse nereden anlarız? Allah bir kulunu severse ona hidayet nasip eder. Şu an burada olmamız Allah'ın bizi sevdiğinin neydir? Alametidir. Geçen sene tesbih namazı kıldık böyle. Tam böyle tesbih namazında secdedeyken on iki olmuşsa tam o esnada havai fişekler patlamaya başladı. Herkes emin olun o secdede böyle şükür gözyaşları döktü. Yani ya Rabbi şu an dışarıda kötü mekanlarda, ortamlarda olabilirdik. Bize şu an sen şükrü, secdeyi nasip ettin diye herkesin kalbi müferrah oldu. Yani şu an bu derste olmamız da Allah'ın bizi sevdiğinin göstergesidir.